Kardeşim kaçaman kurtulaman ha.
Hemen.
Ohoho. Geldik geldik. Buradan size çıkış yok bugün.
Onlar da geliyor. Ay çok iyi yerde duruyor.
Ananı.
Bayağı.
Haritanın yemin ediyorum dört bir yanını bitirdik ha. Bu arada arkadaşlar sizlere söylemek istediğim bir şey daha var. Bayramın son gününe kadar benim düzenlediğim bir bilgisayar çekilişi, bir tane de tablet çekilişi var abi. Bu çekilişe katılmak için benim Petşar üyelik linkimden üyeliğinizi açtıktan sonra yaptığınız üç T L'lik, beş T L'lik, on T L'lik harcamada bu çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Siz alışveriş yaptığınızda burada gördüğünüz gibi alışveriş yapan kullanıcı listesine gidiyorsunuz ve buradaki arkadaşlar otomatik olarak abi çekilişe katılıyor. Bilgi dahilinizde olsun.
Kardeş. Abi özür diliyorum.
Oyda! Bluehole'u buraya verdi. Ne yapacağız? Tamam biz Biz en en, en altı alıyoruz, siz en ileriye alın.
Biz
Herkes come to Pochinki guys, come to Pochinki.
Ha, öyle yaptık abi.
Oha ya, oha. Barışçı, gerçek Barışçı'yı görmek ister misin yakışıklı? Ne diyorum lan ben? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barışçı, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla ve yeni oyun moduyla karşınızdayız. Hızlı bir şekilde muhtarlığını yaptığımız Pochinki'ye atladık abi ve bu sefer şöyle bir şey yapıyoruz.
Abi bir,
Pochinki o kadar bir fazla adam atladı ki takımı ikiye böldük abi.
iki, üç, dört, beş.
Biz Pochinki'nin başını aldık, onlar da Pochinki'nin sonunu aldı. İnşallah başını almadan buradan çeker gideriz diye düşünüyorum. Benim yanımda Adem var. Adem silah aldıysan direkt ileriye aşağılayalım. İki taraflı sıkıştıralım abi. Diğer tarafta da Blood'la Gökhan var abi.
Shotgun'ım var.
Gökhancı var.
Blood.
Selamlar, selamlar, selamlar.
Ölmeyin.
Bak kanka.
İki tarafta da şöyle bir şey yapıyor. İkili kayıt göreceksiniz arkadaşlar bu videoda. Ben bir adam gördüm ve bu adamda tabanca var sadece ben. Daha doğrusu bende tabanca var. Adem.
Watch out!
Şu kırmızı evi mi diyorsun abi?
Of of çok kalabalık. Kalabalık.
Onu gördüm.
Bakarsa vuracağım. Tamam. Bayağı yedi benden.
Çok az canı var.
Geleyim mi sana?
Oynayabilirsin abi. Rahat oyna.
Hadi bakalım.
Arkandayım.
Blood ne yap? Nedir durum? Var mı silahın?
Bir daha.
Ben de tabancayla gireyim bari de işte olsun.
Oğlum.
Yukarı çıktı.
Gel abi. Gel, burada adam var.
Diyorsun.
Aşağı mı atladı?
Atladı. Yana
Yo atlamadı. Ne yapıyor bu? Orada orada orada. Canı az. Nice. Çok güzel.
Bu ne lan?
Nice. Çok güzel. Blood ölme, Blood ölme.
Var abi. Aldım seni.
Gel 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 gel. Bizim önümüz de dolu.
tabancası istiyoruz.
Bizim önümüz de çok dolu. Gel. Aha bunun içine, bunun içine, bunun içine, bunun içine.
Kit var mı?
beş bandaj.
Selamun aleyküm, bu gitti. Bir ses daha.
Arkandan biri atladı. Onu da düşürdüm.
Bir dakika.
Gördüm
Blood bir tık.
Lan!
pembeliği. Arkan vurdum. Tamam.
Benim shotgun'ın mermisi yokmuş.
Arkan
Abi sen ne gel?
Abi şu ileride iki tane bir tane bot esporcu kapışıyor. Ben onları vuracağım ya. Kardeşlerim. Sen bir in aşağıya.
Kanka solu geldi.
bana bana
Evet evet.
Aha bu gerçek adammış bu arada.
rushladılar. Bana rushladılar.
Lan ölmeyecek mi bu? Nasıl yani?
Yine bir A K'li.
Tamam. Gel buraya.
Yine bir A K'li.
Tamam.
Nice.
Adem bensizsin.
Yani çok iyi.
İdare et. Bir saniye.
Ee, ben bitirdim abi. Geldim ama sana.
Bir adam daha var önümde.
Blood sesin geliyor mu?
Ya sana adam dediğim için
Gel rotasyon yapmak lazım.
Dolu benim bura.
çok özür dilerim botcuğum. Bunu da alıyorum abi. Max kill almaya çalışıyorum arkadaşlar. Aha önüne at, önüne atladı.
Aldım onu da, aldım onu da. Çok güzel, korkutucu adam da gitti.
Çok iyisin abi.
Vladlar sakın vurdurmayın. Kaç kişiler, kaç kişiler? Lütfen dört adamdan aşağı gelmeyiz oraya. Kaç?
Yukarı çıktı.
En az
Üç
Nice.
En az üç mü? Adem gel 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 gel. üç adam oğlum.
geldim.
Pinle bize, pinle bize. Yana geçtim, yan yana geçtim.
Bu arada içeri girelim mi?
El bombam yok arkadaşlar. Ben girdim abi, korkanın çocuğu olmaz.
Sağda.
Abi canı bir, canı bir, canı bir.
O aha bizimkilermiş lan.
Son oda.
Yılan burada.
Evet, nice.
Çok iyi.
Ohoho, çocuklar çok güzel pusmamış mı? Kar doksan sekiz mi alırım? Tamam hadi hadi dağılıyoruz dağılıyoruz.
Bak şu an oyun gitti.
Gel takçığım kaçaman kurtulaman ha. Biz nereye gitsek? Giorgio'nun çıkışını mı alsak acaba?
Dört Aha.
Tamam biz Giorgio'nun çıkışındayız.
Şuraya gitti zaten.
Siz de School tarafını almaya çalışın bence.
Önümüze Uaz geliyor, Uaz geliyor, Uaz geliyor.
Nerede nerede nerede?
Önümüz...
Döndürdüm. Nasıl vuracağız?
Vallahi gideceğiz peşinden. Bakışacağız.
E ya dururlarsa?
Dururlarsa topuk abi. Ha dur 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 vururuz. Onlar da durdu. Ay çok iyi yerde durdum bu arada.
Ananı! Böyle bir fight'a. Abi adam daha var. Bir dakika. Hayır beni bitirme, beni bitirme.
On bir.
Of!
Çok iyisin be abi, atladım aşağı.
Abi motorla durduğumuz... Ya ben bu motor hareketlerini gerçekten yapıyorum ya.
Sen yap yapıyorsun bu arada.
Ya yaşıyoruz. Adamlar orada bizi bir an şokuna uğradı. <laughs> Nasıl biz burada? Abi beleşten üç tane lot.
Bu oyun olur bu arada.
Mükemmel o, mükemmel o. üç x'ler, dört x'ler.
Bu arabada bir sıkıntı oldu. Bir problem yok.
Tamam ben motorcu alıyorum. Daha yirmi kişi var arkadaşlar. Biz dördümüz zaten adam değiliz. Bunu biliyoruz. Adam olmadığımızı biliyoruz. Ondan yana sıkıntı yok. on altı adamı da bizim almamız lazım. Biz köprünün tarafını aldık gençler.
Alan bizi çok vurmuyorsa.
Bilginiz olsun. Alan çok geç kapanıyor bu arada. Fark ettiniz değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Kasıyor biraz ama neden acaba? Oğlum millet birbirini el bombasıyla vuruyor.
Hı hı.
Nerede lan? Bu alan ne kadar vuracak merak ediyorum. Bir girsem mi?
İlk alan bence çok vurmaz. Yine aynı mantıktır.
Bence aynı mantıktır ya.
Aynı. Oğlum alanın içinde gayet fight yaparmışız bu arada.
Aynen. Aa adam var, adam var.
Nerede nerede nerede?
Adam var.
Atladım. Nerede sıkıyor?
Atlaman lazım, atlaman lazım, atlaman lazım.
Arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor. Bir dakika.
Atla istersen kaçırayım seni ben.
Kendine bak Mehmet, benim için sakın üzülme.
Çok iyi.
Şu kulübedekini almamız lazım bizim. Daha da orada duvar duvar deva evde mi?
O kulübe eve girdi. Eve girdi.
Bu önümüzdeki ev mi?
Hı. Evet evet burada.
Tamam canım yok, sadece kit basmam lazım bir. Lan.
Sen bas abi. Bas abi, ben bekleyeceğim.
Ayak sesini alalım önce bir bro. Ulan el bombası çekip ikimiz de patlatmasın.
Yılan bu arada net yani.
Go. Ses ses aldım. Nasıl yani ya? Lan adam. Çok iyi çocuk, çok iyi. Bas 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 bas, daha adam lazım bize. Çok iyi.
Gel abi, motor aşağıda.
Hadi gençler on beş on beş. Şu yandan gelen var mı diye biz sol tarafa bakacağız son bir.
İnfo beni
Ulan ne yok?
Alsana motoru, al bu motoru. Biz Adem'le ayrı ayrı ikili oluyoruz şu an. Ben sol kanatı alıyorum, sen sağ kanatı al bro.
İndi.
Adam var sizde. Dörtlü mü?
Dörtlü.
Geldik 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 geldik.
Döndüm o zaman.
Sakin oynayın bir tık, ölmeyin.
Abi canı bir son.
Geliyoruz.
Ben yetişeceğim büyük ihtimalle.
Öldür onları. Bulat.
Son bir.
Son bir.
Kanka son bir, son bir, son
Tamam.
Ee,
bir, son bir.
Yetişiyoruz, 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 yetişiyoruz. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Adem ben de en arkadan geliyorum bro. yüz metre, iki yüz metre var aramızda.
Sıkıntı yok abi.
Motoru almanın faydası oğlum bu.
Ben yetişirim.
Adem oyna oğlum kendilere.
Abi, abi.
Aldım aldım.
Lan önümde adam var lan benim.
Oldum yine. Bitirdi beni ya.
Hayır öyle bir şey yok.
adam
Geliyorum.
Bitirdi beni ya.
Hayır öyle bir şey yok. Son bir kaldı.
Geliyorum.
Bandaj diyor. Bittiler.
Nice.
Ya vallahi şaka gibi ya.
abi de canımız bitiyor.
Abi gayet güzel. Gayet güzel bu arada. Ben uz- uzuyorum buradan.
Çok iyi.
Gayet iyi Bulat.
Sen e,
Şöyle yapıyoruz. Siz ikili oynuyorsunuz. Bulat sizi izler zaten. Ben buradan devam ediyorum. Ben karşıya geçtim bu arada. üç adam kaldı abi. üç adamı da bizim vurmamız lazım otuz kill için. Bu alan beni öldürür mü ona bakacağım. Yok tamam.
küçük küçük alan ama vurmaz.
Hiç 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 vurmuyor abi bu. Ağrı kesici çok rahat topluyorum ben canımı. Nova'nın köprüsüne gidiyorum ben arkadan. Militer militer alana gidin.
Bir de bu yandan gidiyorum.
Burada bir tane şey var.
Tamam biz de geliyoruz.
Airdrop var.
E, airdrop alan dışı değil mi?
Evet.
Ha, Blue Hole dışıymış aynen.
Tam çizgisinde, tam çizgisinde. Yani suyun içinde.
Okay.
Kastı bende, kastı bende oyun.
Kadar motoru.
Watch out!
Server çöküyor bazen ya. Serverle alakalı.
Allah Allah. Abi bu Nova bende kastı. Net burada birileri var.
Da?
Arkadan bakıyorum, öne doğru geçeceğim ben şimdi. Gidiyor musunuz abi oradan?
Girdik arkadaş.
Geliyoruz ha.
Ben burada yolu kapattım. Ben beklemedeyim abi burada. Sizi gördüğüm an ben militer köprüsüne geçiyorum. Burası sizde.
Ee, gitmen lazım.
Sokmuyoruz abi. Adamları içeriye sokmuyoruz. Eminim militerin içinde değil bu adamlar. Adım gibi eminim. Belki arkamdan gelmiştir. Ben geçince, bırakınca orayı. Abi airdrop'un orada park etmemin nedeni belki gelirler diye. Bir umut. üç kişi kaldı arkada.
Aa gördü gördü. Toros
Watch out!
Nerede?
Toros Toros Toros. Atla.
Kaç, kaçlar,
Geldim abi.
Burada abi.
kaçlar, kaçlar?
Infoladım infoladım.
Bir dakika.
Pinledim.
Marked a location.
Burada.
Allah aşkına şuradan bir avuk çıksın. Geliyorum onlara. Bir saniye.
Ee, emin olacağım. Buradan Toros geçti ama burada durdum bilmiyorum.
Kesiyorum kanka ben etrafı.
Durmamış. Militariye gitmiş olabilir.
Ya Allah aşkına avuk çıksın dediğimde sadece avuk çıkmaz ama ya. Geldim abi.
Ha ben o Toros'u gördüm. O Toros burada olmalı.
Gördün mü? Tamam. Tarıyoruz abi bunun içinde.
Aa yanımızda adam yanımızda. Şurada şurada.
Watch out!
Gökhan.
Geliyorum.
Abi.
dört yüz metre var sizde arama. Hemen kapatıyorum o arayı. Nice.
Gitti abi.
Bir adam mıydı? Okey okey okey.
Çekti.
Devam. Devam ki. Adam iyi vurdu ama ha gene.
Ama Toros'u bu muydu bilmiyorum. Aynen.
Var mı orada Toros? Bakın bir.
Var var tam burada.
Okey.
Marked a vehicle.
Abi geçmiş olmayın ya.
Kaçaman kurtulamam eğer. Nereye gideceğim?
Ben çok sakin, çok cool bir şekilde bekliyorum abi köprünün başına motorla.
Info kadar. Info kadar. Ha.
No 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 no. Adam yok burada. Devam abi aramaya. Haritanın yemin ediyorum dört bir yanını bitirdik ha. Kastı bende biraz. Az biraz kastı.
Burada temiz ya. Biz sana gelelim abi istersen. Buradan zaten daha geri.
Militerinin o tarafından arayın abi. Ben de buradan arıyorum.
Biz tam tersinden tur atacağız abi Circle'ın.
Tamam. Ben
Motorumun benzini bitti artık ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Motorun da benzini bitirmezsin yani. Gördüm gördüm gördüm
Dolduruyorum ben.
Solunda bu.
gördüm gördüm gördüm, buradalar. İkisi de buradalar. Sizi bekliyorum abi ondan sonra.
Tamam geldik.
Takımlı arkadaşlar. Yani direkt burada ikisinin kafasına vurmam. Hatta şuna bir acı çektireyim abi ben. Aferin. Oradan çıkmıyorsunuz arkadaşlar.
Süründürmemiz yok mu?
Oradan çıkmıyorsunuz.
Buraya.
İzin yok. Buradan size çıkış yok bugün.
Bomba var mı bomba?
Oğlum Red Zone ölürlerse ağlarım. Ağlarım. Aa, ölmezler ya. Ne oldu?
Ee,
Abi böyle bir şey var mı ya?
Siz ciddi misiniz?
Bluehole'e baksana. Bluehole'e girdik, G G oldu direkt.
Tek, tek mi attı?
Geri kurtarabiliyor muyum sizi?
Hayır, motordan düş. Biz yok yok.
Gittik abi biz. Çok güzel gitmedik madem buraya kadar.
Barış, Barış.
Çok güzel girdik de.
Ulan motorla takla attınız değil mi?
Kardeş sol katıldı.
Onu söyleyin bana.
Ha öyle oldu abi.
Evet.
Biz yapıyoruz ki zaten.
Kardeşim, adamlarım ölmeden seni de lobiye alalım.
Ama
Adamlarım ölmeden seni de lobiye alalım.
Evet.
İsterdim yani bunlarla biraz oynayalım ama gerçekten mükemmel oldu abi.
nice.
Abi totalde on üç, on bir, etti yirmi dört, dört de öyle var. Etti yirmi sekiz, bir de öyle var Blood Defer'da, etti yirmi dokuz. Bir tane de ben koyuyorum, etiyor otuz kill. Zaten altmış iki başladı. altmış iki kişi başlamadı mı uçağa? altmış ikiden dört tane adam çıktı. Biz adam değilik. Ben adam olduğumu iddia etmiyorum zaten. E, kaldı bize elli sekiz. elli sekiz hemen ikiye bölelim abi. yirmi dört. yirmi dört kişi. Ne yirmi dördü lan? Ne saçmalıyorum ben. Muhasebe mezunuyum. Yapmamam lazım böyle şeyleri. yirmi dokuz abi. Ve biz yarısını bitirdik. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni gelen modcumuza böyle bir e, değişik atraksiyoncuklar yapalım dedik. O yüzden beğenilerinizi eksik etmeyin. Halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın abi. Blood'un da kanalını dediğim gibi açıklama kısmına sabitlediğim yoruma koyarım. İsteyen arkadaşlar onun da kanalına abone olabilir. Biz takımla böyle vurmaya, vurdurmacaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.